Elsa, baksana annemler bize oyun hamuru almış. Bunu karlar ülkesinden getirmişler galiba. Yoksa masallar diyarından mı geldi bu bize? Aa, bilmiyorum ki Annasiya. Hadi bir an önce oyun hamurumuza bakalım. Neler varmış içinde? Wow, baksana bundan bir tane kedi yapmışlar. Aa, baksana Elsa. Maviden de köpek yapmışlar. Hem de üzeri yeşil yeşil benekli. Gördün mü? Çok tatlı olmuş. Biz de yapalım mı? Evet Annasiya, yapalım. Çok heyecanlandım. Hadi bakalım şimdi nasıl açacağız bunu? Ee, hangi renkler var? Mavi, pembe. Ben de sayacağım, ben de sayacağım. Mor, yeşil. <laughs> İki renk senin olsun, iki renk de benim olsun, tamam mı? Tamam Elsa. Ama bu kocaman paketi nasıl açacağız? Bir yardım mı isteseydik acaba? Yani masallar diyarındaki birinden yardım istesek bence güzel olurdu. Ne dersin Elsa? Evet. Baksana bu oyun hamurları çok büyük. Resmen bizim boyumuz kadar. O yüzden birinin bize yardım etmesi lazım. Biz istersen şöyle kenarda bekleyelim ve oyun hamurunu biri bize açsın. Tamam, olur. O zaman masallar diyarından birini çağıralım. Merhaba, merhaba. Biri bize yardımcı olabilir mi acaba? Masallar diyarında yaşıyoruz biz. Lütfen bize yardım edin. Bu kocaman oyun hamurunu açamayacağız yoksa kuzenim Elsa ile beraber. Peki hanımefendi, biz size yardım ederiz. İsterseniz siz şöyle çekilin, oturun. Bu oyun hamurunu açmak biraz zahmetli olacak. Peki, peki. Gel Elsa, bekleyelim hadi biz burada. Evet, sizleri şöyle oturtturalım. Şöyle buyurun hanımefendi siz de. Masallar diyarında siz çok önemlisiniz. O yüzden değerinizi bilmek lazım. Şimdi ise paketinizi açalım. Paketiniz gerçekten çok büyükmüş. Evet öyle. Biz de açamayacağımızı düşündüğümüz için sizlerden yardım istemeye karar verdik. Doğru bir karar vermişsiniz. Bu oyun hamuru ayrıca çok kaliteli. Karlar ülkesinden gelmedi. Bunu biz size masallar diyarından getirdik. Ya öyle mi? Çok teşekkür ederiz.
Evet, şimdilik bizden bu kadar. Kalanı için yardımınız tekrar ihtiyaç olursa bizden isteyebilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Kalanı için yardıma ihtiyacımız olursa merak etmeyin. Biz sizi çağıracağız. Biz teşekkür ederiz hanımefendi, Anna Siyah ve Elsiya Hanım. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Tekrardan çok teşekkürler. Ay hadi Elsiya, hemen oyun hamurlarımızı açalım. Kağıdını yırtmamışlar. Kağıdını biz kaldırabiliriz bence, değil mi? Evet, hadi önce ayağa kalkalım. Evet. Ah. Elsiya, oradan çekil. Kağıdı kaldıramıyorum. Tamam tamam, yardım edeceğim sana. Evet. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Wow! Play-Doh! Hemen bir tanesini alalım bakalım. Ay çok ağır. Evet. Hazırsak şimdi kapaklarını açalım. Renklerine bakalım. Gerçekten de gözüktüğü kadar güzel mi bu renkler? Hadi kapaklarını açalım öyleyse. Hop. Aa, açamıyorum Elsiya. Yardım et sen de bana. Kaldıramadım. Geliyorum Annasiya. Hop. Wow. Kapağı kenara koyalım. Gördün mü rengini? Çok güzel bir mor. Bunlarla neler yaparız biz, neler, değil mi? <laughs> Evet, çok güzel. Ee, bu renk senin miydi Elsiya, yoksa benim miydi? Hani iki iki bölüşmüştük ya. Ee, bu renk senin mi benim mi? Unuttum ya. Bence şöyle yapalım. Ee, morla yeşil birinin olsun. Pembeyle mavi birinin. Çünkü bana daha çok öyle uyumlu renkler gibi geldi. Sizce nasıl? Tamam, o zaman ben hakkımı morla yeşilden kullanıyorum. Mor ve yeşil benim olsun. Mavi ile pembe de senin. Tamam mı Elsiya? Ay canım oyun hamurlarım. Tamam tamam. Muah, muah, muah. Çok sevindim. Muah, muah, muah. Ay Elsiya, oyun hamuru öpülür mü hiç? Hayır canım, oyun hamurunu öpmedim tabii ki de. Kapağından öptüm çünkü çok sevindim Annasiya. <laughs> Tamam ama sayın, sakın o oyun hamurunu öpme, tamam mı? Yoksa zehirleniriz, karnımız ağrır. Tamam mı? Hastaneye gideriz. Doktor bize iğne falan yapar yoksa. Kötü oluruz. Tamam mı? Yapma öyle şeyler kuzenim. Tamam Annasiyacığım, yapmayacağım zaten. Kapağından öptüm. Sen merak etme. Şimdi hadi bunu çıkaralım. Tamam, hadi çıkaralım o zaman.
Aa, yapışmış ama. Hmm. Çıkmıyor. Ne yapsak? Resmen pakete yapışmış. Biraz biraz mı alsak acaba? Şöyle elimle almaya çalışayım birazını. Tamamını alamayacağım yoksa bir kısmını en azından alıp oynarım. Wow, hepsi çıktı. Oley! <laughs> İçinde çok az kaldı. Baksana Elsa. Kocaman. <laughs> Kendim kadar oyun hamurum oldu. Çok mutluyum, çok. Daha yeşili açmadım bile. Aynen öyle. Hadi şimdi benimkini açalım mı? Tamam, bunu hafifçik kenara itelim o zaman. Gel bana yardım et Elsa. Ben tek başıma yapamıyorum. Tamam kuzenim. Geliyorum. Evet, bunu kenara kaldırdık. Şimdi benimkinde. İlk hangisini açsam acaba? Maviyi mi, pembeyi mi? Maviyi açalım bence. Hadi gel buraya. Hmm. Ay, gerçekten çok ağır. Şöyle oturalım bakalım. Evet. Şimdi kapağını açalım. Ay, gerçekten zormuş Anna. Siyah. Bunun kapağını açmak. Oo, inanmıyorum. Bu resmen gök mavisi. Hatta buz mavisi. Annemin, annemin aynı karlar ülkesinde yaptığı buzların renginde. Anna Siyah baksana. Wow, gerçekten de öyle Elsa. Aynı teyzemin yaptığı buzlara benziyor. Kıyafetimle de çok uyumlu oldu. Baksana, iyi ki maviyi seçmişim. Hadi şimdi bunu da çıkaralım. Ah, ah. Of, düşmüyor. Yapışmış bu da. Ne yapacağız? Of, birazcık elimle uğraşayım. Tekrar vuralım. Ah, ah, çıktı. Ay! <laughs> Kapağı çok az yapışmış. Aynı senin morda olduğun gibi. Ama ben elimle yapmadım. Benimki seninkinden daha güzel çıktı Elsa. Evet, gerçekten de taktik biliyorsun galiba Elsa. <laughs> Ay, rengine bakın, çok güzel ya. Hemen bir an önce dokunup oynamak istiyorum. Bundan neler yaparım ben, neler. Bir sürü bir sürü şeker yaparım mesela. Sonra gökyüzü yaparım, bulutlar yaparım. Neyse, hadi şimdi bunu da kaldıralım. Kenara koyalım.
Evet, şimdi sıra Annasiya'nın yeşilini açmaya geldi. Hazır mısın Annasiya? Tabii ki hazırım. Mordan sonra yeşilin rengini de çok merak ediyorum. Nasıl acaba? Hadi şimdi yeşili taşıyalım. Hoppa. Ay, gerçekten yoruldum. Nefes nefese kaldım resmen. Hadi şimdi şunun kapağını açalım bir an önce. Birazcık soluklanalım ya. Çok yorucu bu. Kocaman kapaklar ve kocaman oyun hamurları. Ay, düştüm resmen nefessizlikten. <laughs> Şöyle arkamı birazcık pembe oyun hamuruna dayayayım. Heh, şimdi rahatım. Evet, şimdi bunun kapağını açalım bakalım. Nasıl bir yeşil çıkacak? Orman yeşili mi? <gasps> İnanmıyorum. Gerçekten de tahmin ettiğim gibi. Orman yeşili resmen. Ve çok güzel. Bundan o kağıttaki gibi benekli bir köpek mi yapsam acaba? Ama mavi bende yok. Elsiya sendeydi değil mi mavi? Üzülme canım Annasiya. Ben sana istersen maviyi veririm. Morla yer değiştiririz. Teşekkür ederim canım kuzenim. Seni çok seviyorum. Hadi şimdi yeşile bakalım. Aa, yine bu da pembe gibi, pardon mor gibi beni zorlayacak. Mavi sen çok güzel çıkardın. Benimkiler neden böyle yapışık yapışık çıkmıyor? Of. Ay, düştüm resmen bunu sallayacağım derken. Şu pembe şeye dayanalım. İyice gücümüzü alalım ve sonra tekrar yapalım. Bakalım. Ay, çıktı. Oley! Çıktı çıktı çıktı. Benimki de seninkisi gibi güzel çıktı. <laughs> Çok mutluyum. Canım yeşil oyun hamurum. Canım yeşil oyun hamurum. Gel buraya. Gel gel gel. <laughs> Seni de morun yanına koyalım. Ve sonra Elsiya'nınkini çıkardıktan sonra oynamaya başlayalım. Canım oyun hamurlarım. <laughs> Hadi, hadi Elsiya, hadi. Bir an önce seninkini de çıkarıp oynamak istiyorum. Hadi pembeyi de açalım. Gel Elsiya. Tamam Annasiya. Hadi açalım. Oh, oh. Şimdi güç alacak bir şeyimiz de yok. Artık arkamızda oyun hamuru kalmadı. Hop. Şöyle o zaman arkamızda boş oyun hamuru şeyini koyalım. Şimdi pembeyi açalım. Ah. Kapağı resmen havasızlıktan yapışmış. Açılmıyor. Wow! Açtım işte, açtım. Oley! Annem benimle gurur duyuyor olurdu burada olsaydı. Pembe de çok yapışmış. Of, nasıl çıkaracağım şimdi bunu? Birazcık oynatalım bakalım.
Birazcık oynattıktan sonra yere vuralım. Umarım mavi diğer oyun hamurum gibi güzel çıkar. Evet, ben moru birazcık acemice çıkardım ilk çıkardığım için. Ama umarım senin bu pembe de güzel çıkar. Benim morum birazcık kötü oldu. Wow, çıktı. Bak Annasiya, bak. Çok güzel bir pembe. İnanmıyorum. Resmen harika. Bununla neler yaparım neler. Çok güzel. Bununla pamuk şekeri bile yaparım. Baksana, pespembe rengi çok güzel. Hadi bunu da mavinin yanına götüreyim. Ah, yapışmış. Neyse, bunu böyle koyayım. Maviyi buraya getireyim. Sonra renklerimize tek tek bakalım Annasiya, olur mu? Sen de taşı hadi yeşili. Tamam. Ama taşıyamıyorum, çok ağır. Bana yardım et. Tamam canım. Hop, geldim. Hadi şimdi taşıyalım. Evet. Pembenin yanına taşıdık. Şimdi bu moru kaldıralım. Of, morum birazcık kötü oldu. Bastıralım böyle de birazcık şekilli gibi dursun. <laughs> Hadi şimdi mavimiz de. Aa, bu kapakları da itelim kenara doğru. Uf, bir sürü kapak. Uf, it it it. Hop, kapaklar siz geri gidin. Size artık ihtiyacımız yok. Oyunumuz bittikten sonra ihtiyacımız olacak. Evet. Hadi şimdi mavimizi taşıyalım. Hop, bir, iki, üç. Wow! Evet, başardık Annasiya. Evet Elsa'ya, başardık. Baksana renklerimize, çok güzel. Hadi şimdi oynamaya başlayalım. Görüşmek üzere. Hoşça kal.